Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Anne çantada ne var?
Ayhan Azat şu tarafa çıkar oğlum. Otların içinden niye götürüyorsun bisikleti? Çıkar otun içinden. Çıkar çıkar. Heh. Bizlere soracak olursanız canlar, çok şükür iyiyiz. Biz yine helkelerimizi, keserimizi, bidonlarımızı aldık canlar. Öğlene kadar bahçede çalışacağız. Bugün kabak ekeceğim. Öğleden sonra da koyun sağmaya gideceğim. Ayhan Azat'a şöyle bidonları bağladım arkadaşlar. Ayhan Azat'ın bisikletinin tekeri inmiş. Hem de Ayhan Azat'ın bisikletine hava şey edecek, bastıracak. <clears throat> Annesine yardım ediyor. İyi paşam. Şu an saat yedi buçuk arkadaşlar. Ben yedide çıktım da yedi buçuk olmuştur. Kızlar okula gitti. Ben de kapımı pecemi kilitledim. Annemgile doğru gidiyorum. Annemi alayım. Bahçeye gideceğiz. Annem kendisine fasulye ekecekmiş. Ben de <clears throat> bir salma kabak ekeceğim arkadaşlar. Geçen bir takipçim diyordu, Ayşe videoyu hep orada başlat, çok hoşuma gitti diye. Bak Ayşe abla hususu senin için geldim buralara videoyu başlatmak için. Bu ne kadar köpekmiş ya Ayhan Azat. Bizim garip de buraya geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Kendine ne kadar arkadaş yapmış. Bu arada boğazım ağrıyor arkadaşlar. <clears throat> Boynumdan kuluç kalkmış bir de. Sabaha kadar boğazımdan yatamadım. Boynumdan. Hadi sür.
Yok.
Havaya indirirsen bisikletin havasını öyle getiremem.
Ne bu nere?
Biz kahvaltımızı yaptık değil takipçilerim. Bak bahçeye doğru gidiyor.
Bacılar hep yonca.
Anne şuraya da herhalde yonca ekmişler bak hele.
Yonca değil kız dün oraya Sezgin takla yaptırdı.
Buraya.
Hey ak takla.
Hacer ablanın bacısı mı?
Ak fasulye. Sezgin he şu Sezgin.
Ha şu yukarıdaki.
Anne beni şöyle bir çek.
Orasını ektim oturma.
Al çekiyorum. Her taraf yemyeşil. Yaz geldi. Böyle oldu mu ben çok seviyorum arkadaşlar.
Kara kuşlar hep topluyor mısırların tepesine.
Vallahi biz bahçeye ekmeden hep otlanmış. Dur bakalım bir ne yapacak. Hadi sür.
Anne. O taraftan ne istiyor?
Ayhan Azat bisikleti oraya koy gel oğlum. Koy da gel.
Çıkmış ne diyor?
Anne. Anne bak benim mısırlar neye çıkmış gördün mü? Arkadaşlar ektiğim mısırlar çıkmış gördünüz mü değerli takipçilerim? Yukarıya kadar çıkmış. Biz buraya ekeli bir hafta oldu mu?
Bir ay.
Yo bilemedim, bir sene oldu. Buralarda patates arkadaşlar. Daha yukarılara hiçbir şey ekmedim. Soğanım da çıkmış. Sırasının üstüne düşmüş. Gördünüz mü arkadaşlar mısırlar? Bu cızıya mısır ekmeği ben unutmuşum arkadaşlar. Bu cızıyı ben yardım böyle mısır atıp geliyorum. Tamam. Arkadaşlar terliklerimi neye çıkardım değerli takipçilerim. Biraz toprak daha alayım. Kabak karıkları yapıyorum canlar.
Anne.
Eyvah.
Şurayı, şurayı etme.
Kalk bakalım sen ayağının altından kalk.
Şurayı etme burayı. Çok uğraştım.
Bu ne? Ne ektin oraya? Bak bu mısırları buraya atma. Çek. Kaldır bakayım şunu da. Anne şurada pek mi dar oldu ki?
İyi iyi öyle yap işte.
Biz bahçeyi ekmeden arkadaşlar ot çıkmış.
Sırtına şey de kessekleri sırtından tarafa koy, o erir yarın. Allah konlu hep otlanmış. Nevriye annemin tarlası. Hep kon.
Üç karık mı oldu? İki, üç oldu. Soğan da kuvvermiş.
Kargalar yiyorsa bir senden sen yapaydın.
Neydi?
Şu poşette.
Poşetten korkacak mı?
İyi ya.
Bamya ektim ya, onları topluyor. Ayhan dişir ağaçları da şuraya getirdi.
Bu kabak sırası arkadaşlar. Şuralara da kabak ekilecek. Şöyle şuralara. Ha ne yaptı ha? Bu da kadın parmağıymış.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ne örüp ne yapıyorsunuz? Buyurun gelin kabak ekelim, yiyelim, içelim.
Gel Ayhan Azat biraz oğlum. Anne bunu nasıl ekeceğiz şimdi?
Bunu böyle ocak yapacağım. Buraya şöyle
Şurasını mı dar yapmışsın biraz? Şu tarafları biraz geniş yaptım arkadaşlar da şu taraflar dar olmuş. <laughs> Ne?
kabak.
Ayşegül çalışırken diyor evde diyor çay da içemedim diyor. Bir bardak çay içtim koştum <laughs> geldim diyor. İyi olur temizle.
Motor geçmiş biz de bilemiyoruz ne bileyim.
Anne şöyle mi yakacak şimdi?
Bunu böyle ocak yapacağım buralarına çekirdeğe.
Şöyle. Hoş geldin.
Şura, şura yap. Şura yap bir de.
Şuraya ektin mi anne?
Ektim orayı. Ocak ocak ekiyor ya. Şöyle azıcık seyrek ekelim de birbirine şey çürümesin.
Burayı hep kabak ekiyorum Behi yenge ben. He, hep yukarı kadar kabak. Aşağısı patates, şu taraf salatalık, domates, biber.
Sen ne ekiyorsun ya buraya?
Anne. Şöyle mi yapacak? Şöyle şöyle.
He, şuralara yap, şuralara. Şöyle.
Bir de şura mı?
He. İki de şuraya şey yap yeter.
Belki çıkmazsa biraz fazla yapalım.
Şöyle. Sık olur, sık atılır.
Sıkı olursa alırız. Belki belki böğürt böcek biz.
Kız yemez kız, çok oldu çok.
Ne biliyorsun yemeyeceğim sanki. <laughs> Böceğine iddiaya gelmiş gibi yemeyiz diye.
Çiğdecik şöyle üstünü töm tömbeyit.
Kabağı ektik arkadaşlar. Evet.
Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar.
Yazın gelin de bol bol mısır yiyelim arkadaşlar. Ben buraya bol bol mısır, ayçiçeği, kabak çekirdeği hepsinden ekiyorum. Arkadaşlara diyorum, takipçilere. Gelin arkadaşlar diyorum, çekirdek yiyelim yazın diyorum. Sen zaten arkada kalıyorsun.
Behiye komşuyla da yine kon, talla komşusu olduk. Mahalle komşusuyduk, şimdi de talla komşusu olduk.
Tamam mı?
Dur. Şura, yap şuralara. Siyrek siyrek yap.
Yeter. Bir de şura. Tamam.
Ha ben evden şey getireceğim, görüyor musun? Unuttum bal kabağını çekirdeğini.
Onu da yarın getir. Bir dölümünü bu on ekelim, birinde <laughs> yarın.
<laughs> Gidelim. Gidelim.
Dört karığı bu on ekemezdik şurayı. Ben de diyorum ki bir dölümünü bu on ekelim, birinde yarın diyorum.
Bal kabağı çekirdeği vardı, unutmuşsun getirmeyi.
Davara gidecek ya, iriyor.
Dur da ben şey diyeyim, dur şöyle. Çek. Al. Şurayı yeter mi anne?
Yeter.
Apo ayağı.
Her şey eziyetli arkadaşlar.
Ekerken niye kimse olmuyor? Behiye yenge de yerken çok kişi oluyor. <laughs> Vallahi öyle. Ekerken hiç kimse olmuyor ama yerken çok oluyor.
E bana bir çeyrek mi?
Allah hayırlısına çattırsın. Hayırlısı gelsin de yesin.
E bana bir çeyrek mi?
Allah iyilerine karşılaştırsın.
Ebe bir çeyrek mi?
Hey. Ne oğlum?
Çeyrek.
Otur yanına otur. Karıklarımızı çiğneme, otur.
Sen oraya ek de ben şu taraftan biraz daha karık yapayım. Ayhan zaten şuraya otur yürü. Başına güneş geçecek. Keşke sana bir şapka alsaydım. Anne şunların adı neydi? Karık mı?
Kabağın sırtı.
Kabağın sırtım.
Kabakların karıkları, kabakların sırtı.
<laughs> Kabak da pek büyük oluyor ya.
İyisinler Nevriye annemin canına diyesin.
Arkadaşlar bir sıcak çöktü, bir sıcak çöktü sormayın. Karıkları yaptım değil takipçilerim. Keşke çiftinen yapsaydık anne, o zaman daha kolay olurdu. Kendime iş çıkardım. Acayip yoruldu arkadaşlar.
Çiğitin arkasından atacaktın.
Kürek belimi ağrıttı. Anneme dedim gel biraz dinlenelim şu ağaçların altında dedim. Sabahleyin soğudu. Bir de şöyle kalın şey giydim. Tunik. Şöyle çayırın içine oturduk arkadaşlar, <laughs> dinleniyor.
Bize bana göster.
Ayhan Paşa da burada bisikletin üstüne bindi. Zorlu çekirdek çitliyor. Hiç ne yardım eder ne bir şey yapar. Ekerken kimse olmaz arkadaşlar da yinecek zaman o zaman çok olur. <clears throat> Her biri bir taraftan ister. Rüzgar çıktı, yağmur yağacak, olacak.
Yağmur yağacak.
Yarım saat daha çalışayım arkadaşlar da. Şeye gideceğim, koyun sağmaya gideceğim ama acayip belim ağrıyor. Nasıl dayanırım hiç bilmiyorum.
Akşam da peyniri bitirdiğim saat sekiz buçuk muydu neydi arkadaşlar, o lor peyniri tekrardan süzdüm. Ondan sonra aşağıda iyi süzmedi, hava karanlığıydı. Yukarıya çıkardım biraz daha yukarıda süzdü. Taşın altına verdim. O lor peyniri değil de diğer peyniri. Sabaha kadar taşın altında durdu. Buradan gidince Allah izin verirse onu suyun içine koyacağım. Suyun içinde sabaha kadar dinlensin. Tekrar da taşın altına vereceğim. Pek zahmetli. <clears throat> Önce bir peynir bizi yiyor arkadaşlar. Ondan sonra biz peyniri yiyor.
Ay.
Annem de önceden çok çalışırdı arkadaşlar. Tarlalarda biz küçükken bizi habeye koyarmış. <laughs> İyi anne. Habenin gözlerine koyarmış bizi. Götürürmüş. Annemin ektiği şeyleri, mısırları biz arkasından geri toplarmıştık. Bazen bir anlatır da güle güle ölürük.
Veya kuya kuya yürüdüm.
Hepiniz.
Ayhan gibi miydi?
Evet.
He, bundan küçük de vardı.
Kim?
Nurdan teyzen, Sultan teyzen, Gülsün teyzen büyüdü. Bazen de ona kor giderdim. O da banyo tasını suya kaçırmış, bizim evin altında su
Sen?
<laughs>
var. Benim korkumdan tas gitmiş, o gitmiş, tas gitmiş, o gitmiş. Tası tutayım diye köprüye düşmüş.
Hey arkadaşlar, bizim orada bir köprü var.
Hele ki komşu çıkarmış, Allah razı olsun, çocuğum oraya boğulsa ölse ne uğrayacaktım ben. Vara gideydi, ne yapacaktın tası deli yavrum.
<laughs> Sen de o zaman duverdin bizi. Tas neye kırıldı mı, bir şey neye kırıldı mı?
Yo ben
Korkumuzdan şey derdik.
evvel korku vardı, hinci korku neyi yok.
Hayır.
O köprünün altı da arkadaşlar bir görseniz hep e, ne diyeyim size, boş bidonları, ondan sonra ağaç.
Çocuğum ölümden kurtulmuş.
Aynen. Oradaki bir komşu kurtarmış. Köprünün altında bunalmış da.
Ya.
Ölmüş mü de?
Aynı komşumuz var aşağıda bizim evin altında.
Orada mı oturuyor?
He. Hele ki çocuğumu görmüş de çıkarmış. Kadaklar sekatlar verdim çocuğumun kurtulduğuna. Ya.
Annem tarlaya gitti mi, gitti mi abim pişirirmiş pilavı neyi.
Gözlerimin nuru onlar benim, canlarım benim. Hepsi cücüklerim benim.
<laughs> Çocuklar. Ayhan.
Ne?
Ayhan neyin oluyor?
O da cücük.
Bugün ayrı bir sıcak var. Hey, yağmur sıcağı var gibi sanki. Arkadaşlar ben koyun sağmaya geldim değil. Takipçilerim saat on iki buçuk bir oldu. Tarlada işimiz bitmedi ama koyunlar da gelmiş canlar. Buradan da herhalde üç, üç buçuk gibi eve gideriz. Ayhan Azat düşen paşam.
Videomu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Belki akşama bir daha atarım video. Bakalım bir. Acayip omuzum ağrıyor arkadaşlar. Biraz e, küreye kendimi verdim ya omuzumu. Omuzum ağrıyor. Bir an önce koyunu sağalım arkadaşlar. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Ne kadar adam var orada bu yine.
Arkadaşlar bu da akşamki hani suyunu süzdüğüm peynir vardı ya canlar. Bu da lor peynir. Suyunu süzdüm değerli takipçilerim. İçine bir iki avuç tuz attım. Bu da görmüş olduğunuz gibi lor peynir oldu canlar. Bu da böreğinize falan çok güzel olur arkadaşlar. Ekmek yapılırken börekler yapılıyor ya hani. Görüyor musunuz canlar? Çıkıyor mu Melisa?
Hı hı.
Keşke diğerini de böyle yapsaydım. En azından su telef olmazdı. Ama aklıma gelmedi telaştan. Ben bunu indireyim canlar. Şuraya indirivereyim. İndirmezsem tabanı tutar yoksa inşallah elimi yakmam. Bismillahirrahmanirrahim. Getir Melisa. Bu arada akşam oldu arkadaşlar. Ee, akşam ezanımız da okunmak üzere. Keselerim bayağı süzmüş değerli takipçilerim. Ben şöyle temiz bir tülbentim vardı. O lor peyniri buna süzdüm canlar, bu kadar çıktı. Hala süzüyor. Akşam oldu. Şöyle size havayı bir çekeyim. Görüyorsunuz canlar, hava karardı. Ben hala peynirinden uğraşıyorum. Ee, peynirimi alayım. Yukarıya çıkacağım canlar. Buraya bir de misafir gelmiş görüyorsunuz. Buradaki suları falan içmeye geldi herhalde. Ben şu peynirimi alayım. Artık biraz da yukarıda süssün. Melisa sen de şunu al kızım. Hah, onu al.